Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Diablo Immortal oyun serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere Tılsım Ustası isimli Vask NPC'sini nasıl kullanabileceğinizden ve Büyük Tılsım isimli tılsımı nasıl kendi skill'lerimizle uyumlu bir hale getirebileceğimizle ilgili bazı küçük tiyolar vermeye çalışacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Herkese keyifli seyirler. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlere build'imize uygun bir büyük tılsım nasıl hazırlayabileceğimizden ve bu tılsımı hazırlayabilmek için kullanacağımız NPC'yi tanıtmaya çalışacağım. Daha öncesindeki videolarımızın altına gelen yorumlar üzerine bu videoyu hazırlıyorum. Aslında böyle bir videoyu hazırlamak istemiyordum ancak kıramadım sizleri. İlk başta arkadaşlar büyük tılsım ne işe yarıyordu? Bizim kullanmış olduğumuz build'e özgü yeteneklerimizin aslında güçlerini bufflıyor. Ben Necromancer'ın Summon build'ini oynuyorum ve kullanmış olduğum skill'ler ana skill'de Kemik Mızrak isimli skill, diğer yan yetenekler olarak baktığımızda savunma olarak Kemik Zırhı, iskeletleri yönet, iskeletleri golemi yönet ve tabii ki iskelet sihirbazlığı isimli komple Summon üzerine bir build oynamaktayım. Ve büyük tılsımda bu kullanmış olduğum yetenekleri bufflayacak özellikleri aramam gerekiyor. Bunu arkadaşlar bu şekilde 5'te 5 hale getirmeniz oldukça zor. Tamamen kumar işi. Çok fazla platinyum harcıyorsunuz ve bu hale getirmeyi umuyorsunuz. Ben bu görmüş olduğunuz hale getirmem yaklaşık 4 ayımı almıştı oyuna ilk başladığım zamanlarda. Ancak şu anda olduğu gibi bırakıyorum. Bunu 5'te 5 hale getirebilirseniz daha üstüne bence uğraşmanıza değmez. Onu söyleyeyim. Peki bunu 5'te 5 hale nasıl getirebiliriz? Normalde bunu 5'te 5 hale getirebilmeniz için yapmanız gereken taktik şuydu. Buradaki pazarcı NPC diyorsunuz ve buradaki yetenek taşları bölümünden kendi build'inize uygun olan taşları uygun fiyatta plat harcayarak satın alıyorsunuz ve ardından buradaki tılsım ustası NPC'sine gelerek elinizdeki olan bir tılsıma işlemeye çalışıyorsunuz ve rastgele biraz şans
Welcome, most esteemed patron. New goods arrive all the time.
You there!
faktörünün yardımıyla 5'te 5 halde benim de build'imde olduğu haline getirmeye çalışıyorduk cluster'ımıza uygun bir halde ve kullandığımız yeteneklerde, ama bunu böyle getirmek oldukça zor bir iş arkadaşlar.
Come back if you acquire something interesting.
Bunun yerine sizlere farklı bir yöntem göstereceğim. Bu yöntemi yaparak çok fazla plat harcamadan da kendi build'inize uygun bir tılsım seti hazırlayabilirsiniz.
Taktik şu arkadaşlar.
You there?
İlk başta sizlere tılsım NPC'si Vaz'ı tanıtmak istiyorum.
Do you have any charms? Come now, let's see them.
Burada birkaç tane özelliği var. Hurdaya dönüştürme özelliğimiz var. Buradaki görmüş olduğunuz tılsımları, küçük seviye tılsımları parçalayarak simya tozuna dönüştürüyorsunuz ve bunu kullanarak da bir tılsımı upgrade edebiliyorsunuz bir sonraki seçenekten. Mesela birinci seviye bir tılsımı seçelim. Basit tılsımı. Buradan yükselt dediğimizde simya tozu harcayarak bunu 5. kademe hale getiriyoruz. Ardından özünü çıkart dediğimizde ise 5. kademeye getirmiş olduğumuz bir tılsımın özünü çıkartarak pazarda satabileceğimiz hale getiriyoruz ve son olarak da işle seçeneğinde bizim elimizdeki mevcut 5 yıldızlık tılsımın bir tane yeteneğini değiştirmek istersek de buraya özü ekliyoruz ve ardından biraz şans faktörünün yardımıyla 5'te 5 hale getirmeye çalışıyoruz. Buradaki taktik arkadaşlar, bu gidip pazardan satın alıp buradaki işleme kısmına özü ekleyerek yapmak normalde. Ancak buna çok fazla platinyum harcıyoruz. Bunun yerine yapmanız gereken şey bir seviyelik tılsımı alıp sürekli bunu yükseltmek. Eğer bu bir görebileceğiniz üzere yükselttik mesela, acımasız tırpan geldi. Necromancer'ın bir skill'i. Bu şekilde yükselte yükselte birkaç tane tılsım hazırlamanızı öneririm. Görebileceğiniz üzere birazcık zor bunun 5'te 5 gelmesi. Ancak bunu bu taktikle yaparsanız şayet hem çok daha seri bir şekilde tılsım üretebilirsiniz ve biraz da şansınız yaver giderse burayı mesela üçleyebilirsiniz kendi yetenek ağacınıza uygun bir şekilde getirerek ve bu sayede cebinizden çok fazla platinyum harcamadan daha hızlı bir şekilde build'inize uygun bir büyük tılsım bendeki gibi hazırlayabilirsiniz. Benim size söyleyeceğim taktik bu. Pazardan satın alma işlemini yapıp işle seçeneğini kullanmaktansa sürekli bir yıldızlık tılsımı yükselterek kendinizdeki yeteneklerin gelmesine uğraşabilirsiniz. Ve bu sayede tabii ki platinyum çok fazla harcamanıza gerek kalmaz. Ekstradan özü çıkartma işlemini yaparak da az bir platinyum harcayarak pazarda bu tılsımları satmanızı öneririm. Bu sayede platinyum miktarınızı da arttırabilirsiniz.
Find any more, and you know where I'll be.
Özleri çıkarttık ve bu özler bizim envanter hanemizde bu şekilde eklenmiş oldu. Bunlara gidip pazarda hemen satışa koyacağım.
We have the finest goods the world over.
Güzel bir fiyatı.
Görebileceğiniz üzere 1000'e gideceğini bilmiyorum. O yüzden birazcık fiyatı düşüreceğim. 226 iyidir. Bunu da 878'e satalım. Bu şekilde de platinyum miktarınızı arttırabilirsiniz.
A wonderful purchase.
Sürekli satış yaparak.
Remember us next time.
Kısaca bu videoda sizlere söyleyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Bir tılsımı büyük tılsım olarak kendi yeteneklerinize uygun hale getirmek için platinyum pazardan satın almıyorsunuz. Onun yerine bir seviyeli bir tılsımı sürekli yükselterek farklı tılsım modelleri elde etmeye çalışıyorsunuz. Bu taktiği kullanırsanız siz de kısa bir süre içerisinde bendeki gibi 5 tane benim skilllerimle uyumlu olan tılsım haline getirebilirsiniz. Kısaca bu videoda söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şayet videomuzu beğendiyseniz ve rehber nitelikli içeriklerimizin devamının gelmesini istiyorsanız YouTube kanalımız olan Game Mega'ya abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyerek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.